Hepinize merhaba. Bu ay Nisan kataloğuna çok güzel ürünler eklendi. Sun üç yüz altmış. E, bu ürünler bizi güneşe karşı koruyor. E, Multi-Rays teknolojisiyle geliştirildi. U V A ve U V B ışınlarına karşı cildimizi korumuş oluyor. Bunun yanı sıra içerisinde E vitamini de yer alıyor ki serbest radikallere karşı yine cildimizi korumuş oluyor. Diğer içeriklerden biraz bahsedeyim. Kekreyemiş meyvesi ve Nordic pamuğu var. Kekreyemiş meyvesinin içerisinde bulunan vitaminlerle cildinizi yine serbest radikallere karşı koruyup cilde nem veriyor. Bu dengeyi sağlıyor. Cildi yumuşatıyor. Nordic pamuğu ise cilt bariyerini kuvvetlendirip yine nem seviyesini dengelemiş oluyor. Bu ürünler hafif yapıları sayesinde suya ve tere karşı dayanıklı, yağsız bir e, formülü var. Ciltte böyle yağlanma vesaire kötü bir görünüme sebep olmuyor. Çok güzel, çok ince bir yapısı var. Mutlaka ve mutlaka güneşe karşı cildimizi yazın ve kışın korumalıyız. Aksi takdirde cildimizde istemediğimiz durumlar oluşabilir. Bu durumların önüne geçmek için de bu ürünlerden kendinize uygun olanı mutlaka tercih edip deneyin.